Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün irithel aldım ve irithel oynayacağız. Altın koridorundayız. Karşımızda Moskova abimiz var. Selam. Agam. Şu an sana doğru çekiyorum. İleri doğru şey yapıyorum da sen iki yer olmadan buraya gelmen ne kadar doğru da bakalım.
Gazabımı kaldıramazsın.
Ama sen de onun kafana atamazsan çık. Bütün XP böldüm be kankam ya.
Birlik olalım.
Çıksan canım. Bütün XP böldün ya.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Gelmez çocuk buraya, hayatta gelmez bir daha. Hayatta gelmez. Aha güzel.
Zırhını kuşanmama izin.
Lan oğlum. <laughs> At alev atışını. Ben öleceğim burada değil mi? Adam gibi eminim bak. Şimdi buradan Lolita falan geliyordur.
İhtiyacım var.
Öleceğim yani. Şuradan sesi açalım. Kankam artık gider misin? Benle birlikte 4 level olacaksın. Git şu midi ittir lan. Aa. Gitme. Şimdi o da orayı alır. Öldü bak, tipe bak. Ay anam ay. İyi güzel.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Güzel. Ona devam edebilirdik aslında da. Fiskesi falan varsa. Aha. Gitsen kesersin. Şey tutmamış ki. Böcek atmamışsın ondan önce.
Kaçamazsın.
Selenam kankam Allah aşkına git. Yalvarırım git. Hı hı.
Birlik olalım.
Kaçtı cana baksana, şaka gibi yemin ederim ya. Kaçtı cana bak ya. Of, yok mu alev atışın lan? <laughs> Var, mezara götürecek alev atışını. <laughs> Çocuk habirisinden tutuyor da giremiyoruz ki abi.
Koş Leo, koş!
Konyalı kardeşimiz. Arkadan arkadan vuruyorsun sen de.
Gazabımı kaldıramazsın.
Şimdi bir base atmam lazım. Eğer direkt çocuk gelirse Amon bizi tokatlar. Pikleri bu şekilde bu arada. Göstermeyi unuttum pikleri sanırım da. Güzel oldu. Şimdi hemen bir fırtına alalım ya da bir fantomla başlayabilirim ama ben saldırı ve hareket hızı istiyorum. Diğer itemleri sonradan alırız. Güzel. Hop bir de ısır. Güzel, eline sağlık.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Oğlum bu arada özür dilerim lan, bizim Selena tankmış. <laughs> Çocuğa sabahtan beri git falan diyorum. XP bölüyorsun diyorum. Meğersem çocuk tankmış. Dolaşım yapıyor. Burada şey var. Lolita var. Aynen.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Kanka benim yerim sağlamdır. Fırlayla girmişim ilk başta. Hı. Gitmenin orada bir anlamı yok. Sonra baktım lan Lolita var. Moskov çıkar direkt ilhamı basar. Tek yemeyelim dedim de. O yüzden saflaştırı değiştirmek zorunda kaldım.
Benimle.
Beni duvara vurma kardeş. Güzel. Güzel. Erken attı fiskiye Lolita. Ama sen de gel. Kardeşim. Güzel. <laughs> Base atalım. Satmak istemiyorum seni. Güzel. Burada Moskova çocuk var. Hop. Lan lan üstüne bir tane vur. Bir tane vur. Güzel. <laughs> Güzel be. Vallahi iyi döndük orada. Hemen base atalım kankam. Yok gitmeyelim. O çocuk şimdi W açar. Kalkan açar. Gerek yok. Beni geberteceksin. Kendini de gebereceksin. Bana vurma. Güzel. Ah! Yanma gelme, yakma gelme. Yenileme bastık. Güzel, tamam. Oh. Güzel güzel güzel. Şimdi hemen ver abi. Ne veriyorsan ver ya. Bütün itemleri almışsın zaten. Çocuğa bak. Argus, Aldus'a Elite'e karşı oynuyor. Gerçi onun da suçu yok ki garibim. <laughs> Selena'ya teşekkür ederim bu arada. Çocuk beni gayet gerçekten öne geçirdi. <laughs> Çocuğa burada sallıyorduk ya. Gelme git falan diyorduk. Meğersem garibim tankmış ya. Hiç dikkat bile etmedim konuşmaktan. Amon gelse tekler mi? Tekler abi, hiç acımaz. O yüzden görüşüm olmadan ilerlemek istemiyorum. Bu çocuk burada. Gel bakalım Moskova baba. Gelir misin acaba? Hop onu ye bakalım. Ah ulan be. Orman bir kere gelmedin kanka. Gelip de o editi kesebilecek şey yok bence ya. Yemezler kankam.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Hayır. Oğlum çok hasar vurdu lan. Arkadan sektire sektire falan vurdu. Ben de ultimi herhalde mezara götüreceğim. Ulti basmadım hiç. Niye basmadıysan işte hata bende.
Düşman seri katile bağlandı. Düşman 2'de 2 attı.
İşte hata bende abi. Ben biraz bu tarz <laughs> konularda cimriyim abi ya. Basmam basmam böyle. Son anda basarım. Son anda basarsan da böyle de adam yatırır aşağıya seni. Hiç acımaz.
Bunlar niye o kadar çok konuşuyorsunuz gençler? Adam midi aldı vallahi bak. Kankam ben girmeyeceğim. Teşekkür ederim. Çünkü video yetişmeyecek akşama doğru. Ama onu görmem lazım. Bak hepsi burada. Bizim red'i falan almışlar herhalde. Bak, hop o da buradaymış. İyi ki de gitmemişim. Öldün kankam. Hop. Teki yedin mi? Yedin. Kardeşim saldır. La oğlum şuna vur. Seker belki ondan da. Burada Moskova var derken. Allah güzel. Güzel. Uf, temiz oynadık falan orayı. Moskova'nın orada olduğunu gördüm. Çünkü kaçıyorlar beraber. Onunla birlikte saklanmıştır diye düşündüm. Ki öyle de olmuş. Hemen abi duvar dibinden uzaklaşmış sonradan da. Çocuğa bir yardım edin. Turtle olarak bu fight'ı taçlandıralım. Ben de şu kuleyi açarak taçlandırayım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Takımın kaplumbağa
Seni bir base'e göndereyim kankam tekrar hop.
Takımın bir kule yıktı.
Allah kardeşim. Güzel. O tepki daha önce verecektin kankam. Şu vur abi bir tane doğa rüzgarımla sana birebir takasa girdiğimde rahat bir şekilde kazanayım. Ondan sonra bir tane Midas'ın kılıcı ya da bir tane Athena. En son itemde ya Has'ın pençesi ya da zırh delme. Dizilimin bu şekilde olmasını planlıyorum bakalım. Şuradan da çocuğun ormanını almayalım kızmasın. Bu arada Amblemi valla Pierre Q diye bir ekip var. Belki bilenler vardır. O çocuğun amblemini çaldım bu şekilde. Hareket hızı, fiziksel ve saldırı gücünü %5 arttıran silah ustası, temel saldırı hasar olmak yerine vesaire vesaire. Şimdi saflaştırım yok. Görüşüm de yok ama onu ben görmeden hiç kesinlikle bir yerden açılmam. O çocuğu görmem lazım abi. Hah, yukarıdaymış. Lolita yanındayken ciddi ciddi vuramıyorum ya hasarı. Uf. Ultimizi aldı çocuk ya. Uf. İşte Selena iyi hoş da bu şekilde de fight başlatamıyor karakter ya. Bir Lolita gibi fight başlatamaz. Ne bileyim. Tutması lazım. Gençler benim ultim falan yok. Çıkar mısınız oradan rica etsem? Çıkamayacağız değil mi? Eksik fight yaptık.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Güzel.
Harika oldu.
Öyle çok ittiriyorsun da neyine güvenerek ittiriyorsun? <laughs>
Kaçamazsın. Kuleniz yıkıldı. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Ulti hazır değil.
Bu da mayaz almış ya. Yo. Hop güzel. Ah ulan bir kes onu. Kes onu. Çocuk tilt olmuş belli. Hadi Cecilion olan ben yarın kanalda Cecilion videosu gelecek. Benim Cecilion bu kadar az vurmuyordu. Tek atıyordum lan ben. İsteyin az sanırım ya. İşte Ayaz'ı saflaşları iyi yerde kullandım. İyi ki de saflaşları <laughs> almışım. Bu çocuk buraya gelir.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Uf. İki tane vurdum. <laughs> Bana geliyor olabilirler. Kaçacağım abi. Hiç beklemeyeceğim. Bekleme yapma abi. Ben bu arada anlattım ya, Hasın pençesi alırım, zırh delme alırım falan filan ya da Midas'ın kılıcı alırım. Bir tane item fazla söylemişim orada. Kes abi. Güzel. Eline sağ. Allah. Aldos baba. Saldır saldır. Hiçbir şey yok. Ay senin stun'la. Hop. Gençler Lord. Gel abi. Aha.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Ay W'si gelmesin. Uf. Lan. Ölme sakın.
Benimle gel.
Ölme. Gel abi gel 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 gel. Şuna vur. 2 dakika vur. Çok seri bir şekilde alırız. Bak gel gel. Gitme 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 bırak. Ama çaldıracaksın değil mi sen onu? Kesin onu şeye çaldırırız biz. Adım gibi de eminim bak. Gorda falan çaldırırız bak. Ya kankam benim. Canını yedin. Niye şey yapmıyorsun? Bak şimdi şeye çıkacak. Moskova falan çıkacak da güzel çıkmadı. Vur oğlum da şuna vur ya. Allah Allah. Çaldırmazsın herhalde. Güzel. Güzel, o da onu kesmiş. Eline sağlık. Oğlum az oynayın la. Ha? Şimdi canavar avcısı alabilirim. Edith ve Lolita için. Aynı şekilde Athena da alabilirim. Athena da almalıyım. Hatta parlak zırh almalıyım. Diğer türlü Amon'dan ve Gord'dan çok ani hasar yiyebilirim. Direkt eritirler beni. Hasım pençe de çok <laughs> güzel gider. Ölümsüzlük de çok güzel gider. Ama biraz da şunu alayım mı? Can değerim falan artsın en azından. Aha. Aha. Vay ama oha yani. Tamam oyun ilacı bende gel.
Biz bile zor kesiyoruz oğlum ya. Ama ona bak, yapıştı çocuk kuleye ya. Bağımlı herif, sapık.
Kuleniz yıkıldı.
Ama ona da kuleye açmazsın herhalde be kardeş.
Saldırı altında.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
La vur. La oğlum.
Benimle.
Ulti multi o. Ay sen de kalsın, tamam. Ben bir şey almıyorum abi, sonra kızmasınlar. Kanka ben de giremeyeceğim. Çünkü saat kaç bilmiyorum, dur bakmam lazım saate. Lan saate bakayım derken videoyu durdurduk yanlışlıkla. Kanka ben ölmem ama haberin olsun. Güzel. Şuna bak ya. Parlak zırhın olmasına rağmen çocuk yarı can attı neredeyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Şurada bir ittirelim. Saat 2 bu arada. 2 bitecek. Allah.
Birlik olalım. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Kuşanmama izin ver.
İyi ki de parlak zırh almışım abi vallahi, yoksa 50 kere ölmüştük. <laughs> Gitmeyeceğim orada ama falan vardır. Ultim de yok. Şuradan şunu bir kapatalım. Ya aslında Aldous var ya. Aldous diyorum. Aldous evet. <laughs> Pardon. Bir tane vurması lazım orada ya.
Birlik olalım.
Ben de şimdi ne alsam bilmiyorum ki abi ya.
Gazabımı kaldıramazsın.
Şöyle yapalım. Üstten oyun bitecek. Ben de şu aşağıya bir tık daha ittireyim. Moskova daha rüzgar almış mı? Almış. Gel bakalım sen şöyle. Yanına bilerek yaklaşmadım ki alev atışıyla falan ittirmesin. Aynı zamanda da şeyle vurmasın diye. Muhtemelen oyun bitmez.
Saldır!
Bak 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 tiplere bak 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 bak. Nasıl geliyorlar oğlum? Çocuk kesin artık ya ama artık Allah aşkına lütfen.
Kaplanım uzun yıllardır
Güzelsin. Gel. Allah aşkına şuraya gelmeniz lazım bakın. Allah aşkına artık. Gel şöyle. Farkındayım. Şurada bir yerde Moskova ve Lolita var da. Şöyle çekeyim ben. Gel kankam. Aa, ama sen de Lord şimdi.
Kaçamazsın.
Arkadaşlar şuraya vur ya. Valla Moskova'da vurmaya başlamış artık. Biz eksiz burada arkadaşlar. Çıkın. Çaldırırız. Çocuk gelmiyor. İnat da gelmiyor ya. Şu Lord'a niye gelmiyorsun anlamış değilim kankam. Of. Of güzelsin. Oğlum bu da eritiyor ya. Of. Oğlum. Sat şunu, ver şunu bana. Can çalamıyorum. Artık gel ya. Gelsene ya. Gel, tipe bak ya. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım ya. Allah'ım yarabbim, senin ne işin var orada kardeşim ya. Bunlar
Düşman katledildi.
Ya chat de kapalı şimdi, açmakla uğraşmak.
Düşman katledildi.
Bitti oyun herhalde lan. Ben vurayım abi, ne olur ne olmaz. Bunlar hiç sanmıyorum bitireceğini ama. Kuleye de vurmaz bunlara. Gider şu minyon alıp gelir.
Gazabımı kaldıramaz.
Bir de Moskov doğup direkt mızrakla çalıyormuş diyeceğim de. Benim hayal gücüler. Hayal gücüm. Sen git ısırla, ölür belki o. Şunun vurduğu hasara bak. Kendi kendimizi kestik ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ya canavarlısı ya da zırt tane var. Zırt tane alacağız. Ne yapalım abi? Gittik Lord aldık, ben sattım ya. Of. İtme yazacağım ya. Bunlar. İtme bak. Kankam itme.
Geri çekil.
Bak öldü. Hop.
Takım arkadaşın katledildi.
Moskova'da rüzgar almış.
Geri çekil.
Ulti bilerek bastım. Bir işe yaramayacak. Hızlı çıkmak istedim. <laughs> O yüzden. Ben bütün ormanlarını alacağım abi. Erken de şimdi beni düşürdün. <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Bak bak. Bu da oyunu satmaya gidiyor herhalde. Bir de maçtan ayrılın. Oh aferin sana.
Benimle gel.
E orada öldün kankam. Şimdi sen niye böyle bir şey yaptın ki?
Takım arkadaşın katledildi.
Şu ortada ayrılacaktın oğlum.
Lorita'sı geldi yanına.
Zarını kuşanmama izin ver.
Kankam çık. Eksiyiz. Hiçbir şekilde yapma fight.
Kaçamazsın. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Oğlum ilhamı da basıyor. Köpek gibi vuruyor ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Benimle gel. Ulti kullanıma hazır.
İlhamı da basıyor. Köpek gibi vuruyor valla. Bizim maç loz herhalde. Bu gidişle loz gözüküyor.
Gazabımı kaldıramaz.
Öldü bak. Bir fight kazanmamız lazım. O da çok zor. Bunu nasıl yaparız? Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde böyle önde durunca vuracağız abi.
Benimle.
Takım arkadaşım benimle birlikte gelsene. Bak hepsi şu an var ya Argus'a gitmiştir. Aldus'a gitmiştir, özür dilerim. Sağa sola açılmış hepsi.
Koş Leo, koş!
Burada yok. Bak hepsi orada. Aa, güzel base atmış. Attı. Sana salmamaya çalışacağım.
Ulti hazır değil. Lord'da toplanın. Birlik olalım.
Şuradan bir sol ikili atsam Gorda da.
Ulti kullanıma hazır. Benimle gel.
Kankam gel ya gel. Girmezsin en rahat yerde. Herkes ayakta olduğu zaman da girersin. <clears throat>
Kaplanın uzun yıllardır benimle.
Ne zaman bitecek bu maç? Bir video çekelim yetiştiririm falan dedik de şuna bak ya.
Takım arkadaşın katledildi. Kaçamazsın.
İşte olmadı ya. Üf.
Katile bağladı. Dayan. Leo.
İyice hit oldum ya. Satmaya başladım ben de.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Ver çıkalım. Ver. Ver çıkalım abi.
Bunu halledebiliriz.
3-11 Sicilyon. 3-7. Aldus'un şu an tek atması lazım oğlum artık herkese yani. Nasıl atamıyorsun anlamıyorum. 25 dakika olmuş artık senin var ya en az 400 stack olman lazım ya. Adam kaçmak için kullanıyor şu ultiyi var ya. Şuna bak ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam ultiyi kaçmak için kullanıyor sadece. <laughs> Orman oynamaktan sıkılıyorum. Orman oynamayıp şöyle solo falan girdiğim zaman, yani XP koridoru, altın, mid falan gittiğim zaman da böyle burnumdan getiriyorlar yemin ederim. Gitme, hepsi arkasında. Hepsi orada bak. Gitme bak kankam. <clears throat> Adam bütün kuleyi aldı, yırttı vallahi ya. Yanında duruyor, saflaştırış etkisi görüyor. Ayaz etkisinden dolayı vuramıyorum. İşte böyle abi. Ben belki orada Lord'u almasam, gitsem oyunu kazanabilirdik. Belli değil, güvenemedim takıma. Ne yapayım? Bu arada herkes mistik falan olmuş ama herhalde kolay mı atlanıyor? Herkes <laughs> kolay bir şekilde maç mı kazandı bilmiyorum. Akşam kanalda diyelim. Ben de pek algılayamadım, bilemiyorum. 124 90K yakın hasarlı oynamışız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.